Arkadaşlar günaydın. Vallahi şöyle bir denizimiz var. Bulanık ama. Yani fırtınadan kalma bulanıklık halen var. Bilmiyorum, bakacağız. Arıyoruz bakalım bir şeyler görüyoruz. İnşallah buluruz güzel bir şeyler. Görüşmek üzere. Ya güzel bir sargoz gelsin ya. Abi atar atmaz da girme kayaya hemen ya, gözünü seveyim. Atar atmaz da girme yani. Aldım bu sefer. Gel lan buraya. Bu sefer aldım. <laughs> Bu sefer aldım. Oo, gel bakayım gel. Gel bakalım sargoz. Arkadaşlar. Oğlum nasıl bir sündür. Arkadaşlar şeyle almışım. Bakın yaptığım bir sistem vardı. Bakın onu almışım. Hırsızı şöyle hemen göstereyim. Kuyruğundan ısıtmışız bakın sargoza. Şöyle bir sargozumuz var. Hanfish planktonunu aldım. Pembesiyle. Salıyoruz arkadaşlar. Gitsin bakalım. Hop. Güzel. Devam edelim. Günaydın. Günaydın, günaydın, günaydın. Günaydın beyefendi. Gördün beni, geldin mi? Buna bakma ama onda bir şey yok, tamam mı? Sana bir isim bulalım ya. Hı? Ne olsun senin ismin? Gaza gelme hemen. Hemen gaza geliyorsun. Hemen gaza geliyorsun hemen. Burası bir tık daha iyi gibiymiş. Ya şimdi mecbur da beni bekleyeceğim ben çünkü suya gireceğim, tamam mı? Otur buraları gözle. Evet. Ben burada suya giriyorum artık. Maalesef. Sen orada bekleyeceksin köpekçik. İyice girdim şuraya. Bakalım işer var mı? Yok mu? Güzel attık. Aldım. Aldım aldım Lagos. Lagos veya züber aldık diye düşünüyorum. Parlak bir balık olduğunu sanmıyorum bunun. Alışından anladım çünkü. Orfozdur diye düşünüyorum. Aynen. Alışından anladım. Ne güzel rengin varmış senin öyle. Hemen de yutmuş, yutuvermişsin. Heh. Hemen de çıktı. Güzel. Güzel.
Oğlum bak. Pardon kızım. Sizin hepiniz kızdınız. Hepsiniz nedir ya? Bakın arkadaşlar şöyle bir orfozumuz var. Bebek orfozumuz. Çok da güzel bir rengi var. Bunları çok seviyorum ben. Göstereyim şöyle. Hadi git bakalım. Orfozları salıyoruz arkadaşlar. Boyutları ne olursa olsun. Orfozlar salınacaktır. Devam edelim. Şu an çok vuruş alıyorum. Ama çok ufak ya. Hiç alamıyor şu an. Zıpır alacak bir şey de değil. Zıpır demişim. Bu da alacak büyüklükte değil balıklar. Şu an vuranlar. İhtimalle demin kaçan da onlardan biriydi. Ha, aldım. Ah aldım mı? Aldım aldım. Aldım arkadaşlar, bakalım. Bu da mı şey? Yok, bu sargoz gibi geliyor. Bu sargoz gibi geliyor ama züber de olabilir. Bakalım. Sargozmuş arkadaşlar bıdıkla. Fena da bir sargoz değil. Boyut olarak. Evet. Bakalım. Bu sarılıklar ne ya bu balıklarda? Bu sarı sarı noktalar görüyorum bazı balıklarda. Hasta mı acaba bu balıklar? Kuyruklarında da görüyorum. Bunda da var şurada. Tam şurada var. Bir dakika. Şurada bir sarılık var arkadaşlar. Şurada bakın. Bunu ben diğer balıklarda da görüyorum. Farklı farklı yerlerinde oluyor. Ne olduğunu anlamış değilim. Ama bu ara çok denk gelmeye başladı. Dikkatimi çekmeye başladı. Şöyle bir sargozumuz var arkadaşlar. Bıdıkla aldık. Hanfish bıdık. Tekeyle. Evet, devam edelim. Git bakalım. Aa, orada bir şeyler zıpladı bak ha. O karşıda şimşek çaktı. Aha. Aha aldım. Ben de aldım. Bu da orfoz. Girdi bile. Ha. Bu da orfoz. Çıkartacağım ama. Benden kaçış yok. Kaçış yok. Şimdi gideceğim. Kuroş çantayı tutabilecek misin?
Aa, ayağımın içi su oldu.
Oha.
Ciddi diyorum.
Al.
Oo, doluyor.
Nasıl doluyor lan? İyice mi açıldı?
Bildiğin doluyor.
Oğlum burada var ya, balık geldi buraya. Aha, aha çıktı. Çıkarttım. Çıkarttım, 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 çıkarttım. Bir şeyler geldi çünkü buraya. Hop. Biliyordum bunun orfoz olduğunu. Bir şeyler geldi buraya. İstavrit gelmiş olabilir. Hemen çıkartıp atıyorum bunu. Arkadaşlar şöyle bir orfozumuzu hemen salalım. Evet, beni burada bekleyen seveyim diye bir güzellik var.
İyi koşturdunuz ha. İyi koşturdunuz. Gel. Kocaman oldun kocaman. Senin benimle küçük küçüklük fotoğraflarım var. Gel sen de gel. Hepsi sevgi şeyi pıtırcıkları. Hepsi sevgi istiyor arkadaşlar bakın. Tek istedikleri bu. Severseniz yeter. Yolcu yolunda gerek arkadaşlar. Yolcu yolunda gerek. Bak bu oturup beni bekliyor diyeceğim. Kaşınıyormuş. Yanlış bilgi. Yengeç. Yaşıyor musun? Yaşamıyorsun. Okey. Aldım. <laughs> Aldım, aldım, aldım. Gel buraya gel. Gel bakalım gel. Gargur mu sargoz mu gargurmuş. Oo güzel boy gargur ha. Gargur için güzel boy arkadaşlar bakın. Şöyle. Orijinal bir gargurumuz var. Yakında yapıştı. Geçen daha büyüğünü yakaladım ama. Bakın nasıl ötüyor. Bu garguru salacağım. Aslında gargur için fena bir boy değil arkadaşlar. Gargurlar o kadar büyüyen balıklar değil. Şimdi sizin elinizde tabii tabaklı sargozlar falan görünce küçük falan diyebilirsiniz ama bu balık için güzel bir boy aslında bu. Ama ben atıyorum, geç bakalım. Ama balık yok, balık. Balık yok. Oy o neydi? Aha bir şey aldım. Suyun üzerinde aldı. <laughs> Ne bu? Lan suyun üzerinde aldı. Züber.
Resmen suyun üzerinde aldı ha. Şöyle bir züberimiz var arkadaşlar. Evet gene şey. Ulan birini çıkartıyorum. Biri giriyor ya. Hayvana iki yine birden girdi. Heh. Çıkarttım arkadaşlar. Şu bakın şöyle bir züberimiz var. Suyun üzerinde aldı vallahi. Evet. Git bakalım. Bu tarafa gideceğim bu arada. Ama burada ne yakaladık? Allah. İstavrit yakaladık. Vallahi burada İstavrit yakaladık arkadaşlar. <laughs> Kıyıda İstavrit aldık. Larvayla. Düşme, gitme, gel bakayım. Arkadaşlar. Bakın kıyıda İstavrit bastı larvaya. İstavrit aldım. Gayet güzel bir İstavrit. Oh, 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 oh. Şu alttaki diken çok fena battı bana. İstavrit dolaşıyor demek ki. Şöyle bakın. Hanfish larvayla aldım. Motorda bir sıkıntı var. Motorla uğraşıyorum arkadaşlar. O yüzden motorda bak şuna orange'la aldım. Daha yeni söyledim ha. Yeni yaktık aldık vallahi balık. Helal olsun. Hadi bakalım devam edelim. Şöyle gösterelim. Hanfish larva.
Aldım arkadaşlar. Oo. Güzel bir şey aldım. Güzel bir şey geliyor. Sargoza benziyor. Güzel bir sargoz. Neymiş? Oo, gargurun büyüklüğüne bak. Bu nasıl bir gargur? Ölmeyi unutmuş. Arkadaşlar bakın. Büyüklüğüne bakın bu gargurun. Bunu alacağız. Hem de orijinal gargun. Gargur. Ne kadar büyük. Oo maşallah. Arkadaşlar kocaman bir gargur aldık. Orijinal. Güzel bastı. Bunu alacağız. Devam edelim. Bakın büyüklüğünü de göstereyim. Gargur için çok iyi bir boy bu. Şöyle göstereyim. Kocaman bir gargurumuz var. Orijinal. Devam edelim. Ama yeni yerim burası benim artık. Orada değil. Ah, vurdu. Vurdu. Aldım. Oy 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 oy. Ne bu? Lagos. Lagos aldık. Lagos bu. Yan yakalanmış bir... Evet geliyor. Yani belli. Ne bu? Orfoz mu? Ufak bir orfoz. Ne çabuk pes ettin. Çok çok pes ettin be. Sağlam yere sokmuşuz çünkü. Açar mısın ağzını? Aç ağzını. Aç o ağzını. Bak bak kasıyor kendini. Şimdi açar mısın ağzını? Lan aç o ağzını da bir çıkarak be. Ha? Bunun içinde de bir şey var. Ne yemişsin? Kabuklu kabuklu bir şeyler yemişsin. Allah'tan küçükmüş. Şuradan derisi bir tık daha çık artık be.
Arkadaşlar bakın şöyle. Ne o ağzındaki küçük yavru yengeç yemiş. Şöyle borofozumuz var, hemen salıyoruz. Git. Git git git. Arkadaşlar ayağımın altında şu an. Şu an ayağımın yanında saklanıyor bu arada. Vallahi ayağımın yanında. Hop, o ayağının altına girdi durdum. Okey. Oh, aldım arkadaşlar bir şey. Bakalım ne aldık. Bir şeyler aldık. Lagos'tur diye düşünüyorum. Neymiş? İstavrit almışız arkadaşlar. Hop. İstavrit aldık. Güzel. Çok güzel boy bir istavrit aldık bakın. Azman. Güzel. Burada birazcık daha duracağız. Bugün yapıyor istavrit, yapıyor. Sen bırakır mıyım ya? Şunu bir motor açayım. Bunu oturtmuşken ben seni hayatta bırakmam. Hiç hiç kıpırdayamazsın. Evet. Akşam suyunda güzel işler çıkartıyoruz ya bugün. Güzel. Hanfish Melanur çok güzel ısırmış. Güzel aldı. Hızlı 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 geldi vallahi yan yan. İyi ambarlamış. Hemen poşetimize atalım arkadaşlar. Bakın çok güzel boy bir istavritimiz var şöyle. Çok açamıyorum elimi, çok kaygan düşmesin diye. Hemen poşetleyelim. Estağfurullah abi, ne ustası. Aldım abi. Aldım aldım. Oy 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 oy, bu ne? Güzel bir şey geliyor. Bu Lagos mu ya? Ne bu? Sargozyan yakalanmış. Ne biçim yakalanmışsın? Ya abi bu nedir ya? Bu dalgalar var ya mahvedecek bizi. Ay, akşam suyunda aldık arkadaşlar. Bakın şöyle bir sargozumuz var.
Orta boy bir sargoz. Bak o benek bunda da var. Ama bu benekler neyin nesi ya? Ben taktım ha. Turuncu sarı benekler oluyor bunlarda. Hastalık mı bu acaba? Mantar falan mı?
Şey mi? Sinyal mi?
He?
Üreme zamanında bir şey olabilir.
Bilmiyorum ki. Yok, her yerinde olmuyor. Farklı farklı yerlerinde oluyor. Bak burada da var. Bunun da var. Şurada. Şurasında. Şöyle göstereyim. Bulacağım bunun nedenini. Neyse devam edelim arkadaşlar. Salalım bunu, hadi git bakalım. Hiçbir şey vurmuyor. Enteresan. Şu tarafa atalım. Biraz uzatmaya deneyelim. Bayağı attık. Aldım. Aldım arkadaşlar. Ne aldım bilmiyorum ama bir şeyler aldım. Bakalım ne. Gümüş olabilir. Bakalım ne almışız. Gargur da olabilir. Küçük bir sargoz da olabilir. Ohohoho. Oy oy oy, gel bakayım neymiş. Aa melanur almışlar arkadaşlar. Boyat da güzelmiş ha. Akşam suyunda melanur. Güzel güzel güzel. Boyu da güzel. Arkadaşlar bakın melanur aldık. Akşam suyunda. Fena boy değil. Melanur için. Güzel. Hanfish plankton arkadaşlar. Şu pembe rengiyle bakın. Fena değil, böyle bir melanurumuz var. Yani bak, bakıyorum salsam mı diye düşünüyorum açıkçası. Boyu fena değil. Ben bunu salayım arkadaşlar. Biraz daha büyüsün. Hadi git bakalım. Kendine gel. Hadi hadi hop. Hadi. Gitti arkadaşlar. Güzel. Devam edelim. Arkadaşlar umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğenip abone olmayı da unutmayın. Beğenileriniz benim için önemli. Abone olursanız da sevinirim. Abone olmayan arkadaşlar. Bir dahaki avda görüşürüz.